dokuz aylık sürede üç aylık süre temel askerlik eğitimi açısından zorunlu olacak ve tüm adaylar dokuz aylık askerlik süresi içerisinde üç ay temel askerlik eğitimi alacak. Bedelli formülü ise üç ay sonrasında devreye girecek ve kalan altı ayın bedeli ödenerek askerlik yükümlülüğünün yerine getirilmiş sayılacak adaylar. Bu noktada bu formülde en kritik olay şu, en kritik üzerinde durulan konu başlığı şu. Türk Silahlı Kuvvetleri profesyonel orduya geçecek ancak ordunun askerinin yapılanması için belirli bir süreye ihtiyaç var. Bu sürede hiçbir e, ihmale yer vermemek için, hiçbir personel azlığına e, yer vermemek için Türk Silahlı Kuvvetleri belirli bir takvim içerisinde bu ihtiyacını karşılamayı düşünüyor ve takvimini de buna göre belirlemeye çalışıyor. Çalışmalarda sona doğru gelindiğini biliyoruz ancak henüz basına yansıyan çok ayrıntı yok. Fakat e, çalışmalar yapılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığı yeni askerlik sistemiyle ilgili çalışmalarını tamamladıktan sonra ise üç bakanlığın görüşü alınacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı. Gelinen son çalışma bu üç bakanlığın görüşüne sunulacak ve onlardan gelen geri bildirim, görüş ve önerilerle e, son hazırlıklar, son çalışmalar yapılacak ve ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek teklif ve ondan sonra da yeni askerlik sistemi Türkiye'de tamamen devreye girecek. Biz yeni askerlik sistemiyle ilgili ve Dışişleri Bakanlığı'ndaki toplantıyla ilgili tüm gelişmeleri takip edeceğiz ve yeni gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.